Merhaba sevgili Fobito takipçileri. Bu videomuzda sizlerle beraber daha bugün çıkmış Apex Legends'ın mobil versiyonunu inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar Apex diyen var, Apex diyen var. Ben Apex'ten devam edeceğim. Hemen bir oyunumuzu açalım. Ben daha önce Apex fazla oynamadım. Ama mekaniğini biliyorum sadece. Çok daha hızlı PUBG'ye göre baktığımız zaman. Mobil oyunlara da baktığımız zaman aslında çoğu PUBG benzeri oluyor. Yine benzer bir şekilde burada da karşımıza çıkmış. Birkaç daha farklı şeyler var. Ama oyun daha yeni çıktı. Optimizasyon problemleri var. Telefonumuzu ısıtıyor. Hemen bir ısımıza bakalım buradan. Şu an 28.9 derecedeyiz. Bir de oyun sonunda tekrar göreceğiz. Dediğim gibi oyun daha çok yeni. Oyunun arayüzüne fazla girmeyeceğim. Yine bildiğimiz standart şeyler var aslında. Apex oynayanlar bilirler. Ben de o kadar hakimim zaten konuya. Oyna deyip direkt size bir ilk bakış anlatmak istiyorum ben. Hemen buradan Battle Royale'dayız. Tamam dedik ve girdik. Şu an Bloodhound'ımız, Lifeline'ımız ve Octane'imiz var. Ben Octane'i seviyorum. Hemen şu an uçağımızdan atladık arkadaşlar. Bu arada oyun daha bugün çıktı Google Play'e. Hemen bugün de kurgulayıp direkt size erkenden vermek istiyoruz. Bu oyunun ilk deneyimlerimizi aktarmak istiyoruz. Telefonumuz S22 Ultra. Hani amiral gemisi kullanıyoruz ama bunda bile ısınma ellerinde birazcık kastığını söyleyebilirim sizlere. Şu an buradan bir atlayalım. Loot'umuzu yapalım. Hemen şuradan koşalım. Karşıdaki evimize gireceğiz. Yine zıplamalarımız vesaire burada görüyorsunuz. Yerde silahlarımız var. Hemen buradan bir mühimmatımızı alalım. Direkt kapışacağız. Oyunu hiç bilmeyenler için söyleyeyim, bir Battle Royale oyunu bu. Aslında hayatta kalmaktan bahsediyoruz burada. Giderek alan daralacak, alevler gelecek. Biz bir alana gidip orada yaşayıp karşı takımı harcayacağız. Şuradaki binaya da gidelim. Haritada yine takım arkadaşlarımızı görebiliyoruz. Sol üst köşede. Zaten üzerine geldiğimiz zaman direkt arkadaşlar loot'umuzu yapıyoruz. Hani özel böyle tek tek tıklamamıza gerek yok. Anca silahımızı falan değiştireceğimizde kullanıyoruz bunu. Böyle temel mühimmatımız var. Artık kapışmaya gidelim. Haritadan da adamlar gösterdiler. Karşıda adam var diye. Karşımızda da burada gözüküyor zaten. Adamı öldürdük. Öldürdüler daha doğrusu. Buradan hemen bir kutusuna bakalım alacağımız bir şey var mı? Yokmuş. Sniper oynuyormuş. Ben daha o kadar yetenekli değilim. Güvenmiyorum orada. Ah, burada da bir adamı düşürmüşler. Bunu da yedik. Şarjörümüzü değiştirelim. 1-2 metre karşımızda adam varmış. Aynen çıktı hemen. Hemen basıyoruz şu an adama. Aşırı hızlı bir oyun. Normal diğer mobil oyunlara göre. Birazcık o yüzden zor olduğunu söyleyebilirim. Daha ilk defa böyle Apex'e başlıyorsanız yani biraz zorlanmanız mümkün. Bizim takım canavar çıktı. İlk defa bu kadar yetersiz hissettim kendime. Aha, gördük.
Warning. Ring movement in progress.
Oh look, someone wandered into our safe space.
Tüm karşı takımı yatırdığımız zaman zaten oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Şurada ultimiz var. Fırlatma rampası. %100 olduğu zaman böyle bir trambolin oluşturuyor bu karakteri, o yüzden sevdim. Zıplıyor, atlıyor. Biraz hızlı bir karakter.
Replicator being delivered.
Gördük adamı. Hemen yakına gidelim, basalım.
Oh look, someone wandered into our safe space. Ultimate's ready to go.
Güzel vurduk, ölmedi. Bu arada PUBG'ye göre falan bayağı daha zevkli olduğunu söyleyebilirim. Çok çok daha fazla adam görüyorsunuz. Daha hızlı. Üçer kişilik takımlardan giriyoruz ama hep combat dönüyor. Nerede bizim takım arkadaşlarımız? Karşımızdaki adam da Bloodhound'tı galiba ismi. Adamların izini sürebiliyor. O nereye gidiyorsa ben de peşinden gideyim, bulur elbet birilerini diyorum. Şu kalkan varken vuramıyoruz şuradan. Şu yukarıda adamları gördük az önce. Kırmızı yanıyorlardı. Hemen basalım oraya da. Hemen buradan bir kendimize kalkan basalım. Oh, canımız azalıyor. Zıplamayı iki kere basmak yerine bir kere uzun basmanız gerekiyor. Orada tırmanıyorsunuz.
Oh look, someone wandered into our
Adam gelmiş karşımızda. Arkamızda sanırım. Yanda. Hemen bir oraya da basıyoruz.
Beginning ring countdown.
Charging shields. Come on, come on.
Adamı görmeden kalkan bastık. Bir noobluk yaptık burada.
Ah, scratch that.
Telefonumuz bu arada ufaktan böyle elleri yakmaya başladı.
Oh look. Oh look. So heal up in no time.
Diğer dayıyı da burada görmüşler. Bir de bu oyunda diğer oyunlardan daha güzel olan şey arkadaşlar, zırt pırt böyle şarjör değiştirdiğiniz zaman söylüyor. Herkes duyuyor.
Oh look, someone wandered into our safe Reloading. Strong work.
Care package being delivered.
Someone wandered into our safe space. Charging shields. Come on, come on. Ultimate's ready to go.
Da fullleyelim.
Round 4. Beginning ring countdown.
Şu an kazandık arkadaşlar. Telefonumuz biraz ısındı. 28.6 derece gibi bir şeydi galiba. Şu an 35.3'e çıktı arkadaşlar derecemiz. Tek elde yaklaşık bir 15-20 dakika falan oynadık. Buradan çıkalım. 4 kişiyi öldürmüşüz. Bizim adam 20 kişiyi öldürmüş bu adam. Temiz öldürmüş. Oyun bana kalırsa kesinlikle oynanır. Bayağı güzel yapmışlar. Bayağı akıcı. Bu arada arkadaşlar şu an en başta bahsetmek istemediğim yerlere tekrar bir girmek istiyorum. Şu an seviye 300. Burada ileri diyoruz, çık diyoruz vesaire. Geçtim, geçtim, geçtim. Burada efsanelerimiz var bizim. Karakterlerimizi bu ekranda görüyorsunuz. Burada tıkladığınız zaman oyuna yeni başlıyorsanız, bilmiyorsanız eğer bir kere tıklamanız yeterli buna. Ayrıntılar diyorsunuz ondan sonra. Bütün yeteneklerini size video olarak gösteriyor. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş diyebilirim. Apex hakkındaki ilk deneyimlerim benim bu şekildeydi arkadaşlar. Ben oyunu beğendim. Hani oynarım. Ben amiral gemisi bir telefon oynadığım için arkadaşlar çok akıcı bir oyun. Hiçbir problem yaşamadım. Bir tık ısındı diyebilirim sadece. Ama siz de kendi deneyimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Başka bir Fobito videosunda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.